Herkese harika bir günden merhaba. Ben Efe Kıncal ve bugünkü videomuz kişisel gelişim yolculuğunda ilerlemek isteyen ama zaman zaman yapması gereken, hatta tırnak içine alalım, yapması gereken şeyler yüzünden ilerleme kaydedemeyen arkadaşlarım için. Bu ne demek? Gelin bu konuyu birazcık açalım ama bugünkü videonun konusu şöyle bir yavaş ve derin nefes ve sahip olduğumuz her şey için teşekkürü gerektirecek gibi. O yüzden gelin hep beraber yavaş ve derin nefesimizi alıp sahip olduğumuz her şey için içten bir tebessümle teşekkür ettikten sonra yavaşça nefesimizi bırakalım ve videomuza devam edelim. Şimdi hep birlikte derin bir nefes lütfen. Süper. Evet arkadaşlar, geçenlerde aldığım bir yorumda, çok güzel bir yorumda, izleyicime çok teşekkür ediyorum. Öfke kontrolü ile ilgili yaptığım bir videoda aslında insanın öfkelendiği zaman duygusunu dile getirmesini, daha doğrusu duygusunu yaşamasını, yani öfkelenme noktasına geldiyse öfkelenmemek, onu bastırmak yerine aslında öfkesini yaşamasının daha sağlıklı olacağını söylüyordu izleyicim ki kesinlikle katılıyorum. Eğer öfke duygusu artık ortaya çıktıysa, oradan bir geri dönüş yoksa o duyguyu bastırmak, onu halının altına süpürmek, onun ileride bize çok daha büyük negatif etkilerle geri dönmesine sebep olacak. Dolayısıyla her zaman söylediğim gibi kişisel gelişimde yol alabilmek istiyorsak ya da hayatı daha kendimize karşı dürüst ve samimi bir şekilde yaşamak istiyorsak yapmamız gereken en önemli şeylerden bir tanesi duygularımızla ilgili kendimize karşı tamamıyla dürüst olmak. Şimdi bu videolar kapsamında hep şundan bahsediyoruz. Pozitif düşünmek, iyi hissetmek, affetmek, üzülmemek, öfkelenmemek, insanları olduğu gibi kabul edebilmek, insanlara karşı her şeye karşı koşulsuz sevgiyle yaklaşabilmek vesaire vesaire. Bütün bunların hepsinin insan için ne kadar faydalı olabileceğinden bahsediyoruz. Neden faydalı? Çünkü bunların hepsi bizim kendi enerji alanımızda daha fazla pozitif enerjinin birikmesine yardımcı oluyor. Bu da bizim frekansımızı yükseltiyor ve bu da daha yüksek frekanslı deneyimleri insanları kendimize çekmemizi sağlıyor. Bu konuda hepimiz eminim hemfikiriz. Hemfikir olmalıyız ki birçok insan bunları yapmaya çalışıyor. Ama burada çok önemli olan bir nokta var arkadaşlar. O da hazır bulunuşluk. Yani ben kendimi iyi hissetmek istediğim zaman ya da iyi hissetmenin bana iyi geleceğini bildiğim için onu yaratmaya çalıştığım zaman Benim o anki hazır bulunuşluğum ona elverişli değilse o zaman benim yaptığım şey şuna benziyor. Çok güzel bir ev inşa etmek istiyorum. Azıcık, ufacık bir çukur kazıyorum yere. O çukura çok zayıf bir temel koyuyorum. Ve o zayıf temelin üzerine müthiş bir ev inşa etmeye çalışıyorum. Ve tabii ki daha inşa etmeye çalışırken ev yıkılıyor. Ya da şanslıysam evin inşasını bitiriyorum. İlk rüzgarda, ilk ufacık sarsıntıda ev yerle bir oluyor. İşte yaptığımız şey aynen buna benziyor. Eğer ben olumlu düşünmeye hazır bir noktada değilsem, affetmeye hazır bir noktada değilsem, öfkelenmemek için hazır bir noktada değilsem, bunların pozitif kısımlarını yerine getirmeye çalışmak bende daha büyük bir yıkıma yol açacaktır. Yine ev örneğinden düşünelim. O temel kazılıp o ev inşa edilmeden önce orası normal, düzgün, derli toplu bir araziydi. Ama şimdi ben oraya evi inşa etmeye çalıştım. Ev yıkıldı. Şu anda o arazide eskisine göre çok daha zor bir durum var. Şimdi o arazinin öncelikle oradaki yıkımın parçalarından arındırılması lazım ki onun üzerine tekrar bir ev yapmayı düşünüyorsak bu sefer daha güzel bir temel hazırlayıp evimizi onun üstüne inşa edelim. Ama öncelikle ortadaki yıkımı kaldırmamız gerekiyor. İşte biz her seferinde dürüst bir şekilde duygularımızla yüzleşmezsek, duygularımızı dürüst bir şekilde yaşamamayı tercih edersek, elbette ki tabanında bir iyi niyette, yani bunları iyi bir şekilde yapalım, hayatımızdaki pozitif enerjiyi arttıralım niyetiyle olsa bile insanın hazır bulunuşluğu buna uygun değilse o zaman dediğim gibi sadece ve sadece büyük bir yıkım oluşuyor. Ne zaman affetmeyle ilgili bir video yapsam mutlaka iki üç tane yorum ama bana şöyle şöyle yapan birisini neden affedeyim ki? Niye affedeyim ki? Çünkü o bana böyle böyle yaptı. Bu nasıl affedilebilir? Bunda hiçbir samimiyet görmüyorum gibi yorumlar oluyor. Ve elbette ki herkes kendi yazdıklarında kesinlikle haklı. Çünkü bu yazıyı yazan kişi, bu yorumu yazan kişi çok büyük ihtimalle hayatında benzer bir deneyim yaşamış. Affetmesinin onun faydasına olacağını bilse bile belirli bir seviyede yaşadığı üzüntü o kadar ağır ki ve bunun karşı taraftan daha fazla bir şekilde geldiğine, yani kendinden kaynaklı değil de karşı taraftan daha fazla bir şekilde geldiğine inandığı için elbette ki karşı tarafı affetme yoluna gidemiyor. Çünkü bunun için henüz hazır değil. O zaman o kişinin karşıdakini affetmeye çalışması kendisine karşı samimiyetsiz ve dürüstlükten uzak bir davranış olmuş olacak. Ve az önceki örnekte de verdiğim gibi zayıf temelin üstünde evi kurmaya çalıştığımız için ortada yine bir yıkım mutlaka gerçekleşecek. O yüzden Eğer affetmeye hazır değilseniz affetmeyin. Eğer öfkenize hakim olamıyorsanız o anda öfkenizi yaşayın. Elbette ki başka kimseye zarar vermeden mümkünse. Ama şunu da unutmayın ki eğer size daha fazla fayda sağlayacak bu davranışları hayatınıza entegre etmek istiyorsanız o zaman hazır bulunuşluk seviyenizi farklı bir noktaya getirmenizde fayda var. Yoksa hiçbir zaman bunları tam anlamıyla dürüst bir şekilde hayatınıza sokamayacaksınız ve bu yüzden de yaratmak istediğiniz o yüksek frekansa ulaşmakta zorlanacaksınız. Ve lütfen şunu da unutmayın. Karşınızda kim olursa olsun, size bu konuları anlatan, hangi kitap olursa olsun, hangi eğitim olursa olsun, hiç kimse sizi sizden daha iyi bilemez. Şunu unutmayın ki size iyi gelen her şey, size kendinizi iyi hissettiren her şey sizin için doğrudur. Bunu ben bilemem. Ben sadece bana iyi gelenleri paylaşabilirim ve sizlere iyi gelebileceğine inandığım şeyleri paylaşabilirim. Ama benim paylaştıklarımın size iyi gelip gelmeyeceğinin en iyi analizini ve kararını siz yapabilir, siz verebilirsiniz. Dolayısıyla aslında her zaman iş neyde bitiyor? Dışarıdaki her şeyi kapatıp tamamıyla içe dönmekte bitiyor. Çünkü eğer ben içeriden bir şeyleri değiştirmezsem o zaman sürekli olarak olumlu düşünmeye çalışarak, olumlu düşünmeye çalışmanıza gerek yok. Eğer siz içinize dönerseniz, içinizdeki değişikliği yaratabilirseniz, nasıl? Nefes ve meditasyon. Bu kadar basit. Başka hiçbir şeye ihtiyacınız yok arkadaşlar. Sadece düzenli olarak bunu hayatınızda uygulamanız gerekiyor. Oturup gözlerinizi kapatıp nefesinize odaklanacaksınız. Sakinlik, dinginlik içerisinde zihninizden uzaklaştığınızı hissedeceksiniz. Yavaş yavaş düşüncelerinizi gözlemlediğiniz bir noktaya geleceksiniz. Günlük hayatınızda verdiğiniz tepkilere sebep olan düşüncelerin nereden geldiğini daha çok anlar bir hale geleceksiniz. Bu sayede o düşünceleri size fayda sağlayan ve sağlamayan olarak iki gruba ayırıp artık seçim yapma hakkına sahip olacaksınız. Daha doğrusu gücüne sahip olacaksınız. O hakka zaten her zaman sahibiz. Bu şekilde sizler artık olumlu düşünmeye çalışmak zorunda kalmayacaksınız. Sizler zaten otomatik olarak daha olumlu düşünmeye başlayacaksınız ve zaten işin sırrı burada. İşin sırrı her şeyin otomatik olarak içten gelmesi. Benim kendi yolculuğumda yaşadığım en enteresan örneklerden bir tanesi mesela nedir? Spiritüel olmakla ilişkilendirilen bir şey vardır. Vejetaryen olmak veya vegan olmak ve birçok insan daha fazla spiritüel olabilmek adına kendi beslenme alışkanlıklarında bu değişiklikleri yapmaya çalışır. Ve bu insanların büyük bir çoğunluğu da çok zorlanır ve en sonunda pes eder. Neden? Çünkü bunu dışarıdan yapmaya çalıştığı için.
Eğer içeriden gelen bir yönlendirmeyle otomatik olarak o beslenme alışkanlığı değişirse o zaman o kişinin hiçbir şey yapmasına gerek yok. İşte benim için de aynen böyle oldu. Ben hiçbir şekilde kafamda artık bu spiritüel konularla ilgileniyorum, benim vejetaryen olmam lazım demiyordum. Çünkü bir kere kırmızı ete bayılıyordum. Yani her öğün kırmızı et yiyebilirdim. Ama meditasyonlara başladıktan birkaç ay sonra bir anda et yemeye karşı ilgim, isteğim, her şeyim kesildi. Ve ben hiçbir şekilde bir çaba sarf etmeden vejetaryen beslenmeye başladım. Yaklaşık dört beş sene kadar vejetaryen beslendikten sonra geçtiğimiz yazla birlikte de bu sefer süt ve süt ürünlerini yavaş yavaş bırakmaya başladım. Çünkü vücudumdan bunları bırakmamın bana daha iyi olabileceğine dair sinyaller almaya başladım. Nedir bunlar? İşte süt ve süt ürünlerini tükettikten sonra vücudumda hissettiğim bazı rahatsızlıklar. Her şeyi eleyerek, iyice test ederek yoğurdun nasıl bir etkisi var, sütün nasıl etkisi var, peynirin nasıl etkisi var, tereyağının nasıl etkisi var deyip bunların hepsini tek tek test ettiğim zaman her birinin ayrı ayrı bende olumsuz etkileri olduğunu gördükten sonra zaten başka bir şey yapmama gerek kalmadı. Otomatik olarak bunu gördükten sonra içimde onları tüketme isteği de ortadan kalkmış oldu. Affetmek de aynı şekilde. Eğer bir kişiyi artık affetmek içinizden geliyorsa, bu artık sıradaki en doğal adımsa affedin. Ama o zamana kadar da şunu bilin ki affetmek sizin için güzel. Çünkü affetmek çoğu zaman karşı taraf için yapılan bir iyilik gibi görülüyor. Ama aslında affetmek bizim için en büyük faydayı sağlayan eylem. Çünkü biz birisini gerçekten affettiğimiz zaman onun bizde yarattığı bütün o negatif enerji ve negatif yükü ortadan kaldırmış oluyoruz. O yüzden kısacası benim tavsiyem bu çok da kısa olmayan <laughs> videonun sonunda hiçbir şey zorunlu değil. Hiçbir şey yapmaya mecbur değilsiniz. Buna emin olun. Ama eğer hayatınızı size daha fazla fayda sağlayacak bir yolda şekillendirmek, o yola doğru götürmek istiyorsanız o zaman hazır bulunuşluk seviyenizi çok daha farklı bir yere getirmenizde büyük fayda var arkadaşlar. Ve bunun yolu da tamamıyla dışarıyı kapatıp hmm, içeriye dönmekten geçiyor. Test edilip onaylanmıştır. Hepinize de her zaman olduğu gibi şiddetle değil sevgiyle tavsiye ederim. Her gün beş dakikanızı on dakikanızı ayırıp gözlerinizi kapatıp nefesinizi dinlemeye ayırırsanız, çok fazla ayırmak oldu, O zaman her gün birazcık daha içe doğru dönmüş olacaksınız. Birazcık daha iç sesinize karşı hassasiyetiniz artacak ve birazcık daha buradaki bulunma amacınız doğrultusunda hareket edebilme şansına sahip olacaksınız arkadaşlar. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur ve umarım bundan sonra hiçbir şey için kendinizi zorlamazsınız. İstediğiniz her şey otomatikman içinizden refleks olarak gelir. Çünkü o zaman bilebilirsiniz ki artık içeride gerçekten kalıcı bir değişim gerçekleşmiştir. Değerli vaktiniz için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağlığınız, huzurunuz, mutluluğunuz ve enerjiniz bol olsun ve tabii ki her zamanki gibi harika bir gün geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.